Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilmiş bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde Süper Loto çekilişimize özel olarak altmış adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından kontrol ediliyor ve tartılıyor ve yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, siz de hoş geldiniz. Ve Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, siz de hoş geldiniz. Hazırlıklarınız tamamlandıysa çekilişimize başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyorum efendim. Saatlerimiz yirmi bir otuz biri gösteriyor. Stüdyomuzda Süper Loto çekilişimizin kurallarını sizlere bir kere daha hatırlatmak isteriz. altmış adet topumuz bulunuyor. altmış numara arasından canlı yayında altı numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler altı numaranın altısında doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz ki bu akşam büyük ikramiyemiz on iki milyon dört yüz altmış altı bin doksan iki T L sevgili izleyenler, arkadaşlarım da şu anda tüm küsuratıyla sizlerle paylaşmış olduğu gibi. Stüdyomuzda saatler yirmi bir otuz ikiyi gösterirken Süper Loto çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. altmış adet topumuz şimdi şeffaf küremizde yerini aldı. Makinemiz her zaman olduğu gibi el değmeden çalışıyor. Toplarımız hava akımıyla karışmaya başladı. Bakalım Süper Loto çekilişimizin bu akşamki ilk şanslı numarası ne olacak? Çıkan numaraları ekranımızın sağ köşesinden itibaren eş zamanlı ve canlı yayında bizlerle birlikte sizler de takip edebilirsiniz. yirmi ilk şanslı numaramız oldu. İkincisi için toplar karışıyor.
kırk beş oldu ikinci kazandıran numara. Sıra geldi üçüncü topumuzun çekilişine. altı, üçüncü şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi w w w nokta milli piyango online nokta com üzerinden veya Milli Piyango T V YouTube kanalımız üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. Ve dördüncü şanslı numarayla devam ediyoruz. yirmi bir oluyor dördüncü şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, yine Milli Piyango, e, uygulamamızı indirerek uygulama üzerinden hem dilediğiniz oyunu oynayabilir hem de oyunlarımızın sonuçlarını yine uygulama üzerinden takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi beşinci şanslı numaraya. Son iki numaramız büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirlemek üzere. on oldu beşinci şanslı numaramız ve en heyecanlı ana geldik. Çünkü büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan altıncı numaramız için toplar karışıyor. Evet, son numaramız da yirmi dört oluyor bu akşamki Süper Loto çekilişimiz için. Küçükten büyüğe sıralanarak ekranlarımıza geldi numaralar altı, on, yirmi, yirmi bir, yirmi dört ve kırk beş bu akşamki altı şanslı numarasıydı Süper Loto çekilişimizin. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda şans merkezimizde canlı çekiliyor. Canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Yarın akşamsa saat yirmide on numara çekilişiyle karşınızda olacağız. Ben bu akşamki çekilişte bizlere eşlik ettikleri için çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Ve sizler için bir hatırlatmamız daha olacak efendim. Önemli bir duyuruyu sizlerle paylaşacağız. iki Ağustos Pazartesi gününden itibaren şans merkezimizin kapılarını siz seyircilerimize yeniden açıyoruz. Dilerseniz bizlerle birlikte çekilişlerimizi canlı olarak stüdyomuzda, şans merkezimizde sizler de bizimle izleyebilirsiniz. Bunu gerçekleştirebilmek için yapmanız gereken tek şey ise sisal şans nokta com adresi üzerinden seyirci olun formunu doldurmanız ve yine on sekiz yaşınızı doldurmuş olmanız efendim. Ve son bir hatırlatma da Milli Piyango şans oyunlarıyla ilgili merak ettiğiniz her şeye ise w w w nokta milli piyango online nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.